Düzeni korumak için mücadele eden resmi belediye görevlilerine yapılan ne ilk ne de son saldırıdır bu. Bu mücadele rant elde etmek için şehrin her tarafına saldıran insanlarla şehrin kolluk kuvvetlerinin yaptığı mücadeledir. Tabii ki bu işlerin çözümü bu değildir. Ee, insanlara pusu kurarak, e, ateş ederek, yaralayarak, hatta öldürerek e, veya öldürmeye teşebbüs ederek hiç kimseyi korkutamazlar. Bu ülke demokrasiyle yönetilen, kanunlarla şekillendirilmiş, yaşam tarzını benimsemiş laik bir cumhuriyettir. Laik bir devlettir. O yüzden e, bize karşı yapılan e, bu menfur saldırıların hiçbirisi bizim görev yapmamızı engelleyemez. Biz e, yetkimizi kanunlardan, gücümüzü halktan alıyoruz. Şekillendirilmiş bir çerçeve içerisindeki görevimizi de sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz. Yaptık bugüne kadar, bugünden sonra da devam edeceğiz. Biliyorsunuz geçmişte de şahsım dahil olmak üzere birçok arkadaşımıza, başkan yardımcılarımıza, meclis üyelerimize, daha evvelden yine zabıta müdürümüze, zabıta görevlilerimize bu ve buna benzer saldırılar oldu. Ama biz görevimizi yapmaya aynı kararlılıkla ve aynı azimle devam ediyoruz. Ta ki bu görevimizi bir başkasına devredene kadar. Bizden aldıkları bayrağı onlar da eminim ki e, aynı şekilde aynı titizlikle devam edeceklerdir. E, Emniyet müdürümüzle görüştüm. E, kamera kayıtları var elde. Gerek sokaktan gerekse de e, zabıta müdürümüzün oturduğu evden alınan kayıtlar var. Sabit kameralardan. E, çalışmalarına devam ettiklerini söylediler. En kısa süre içerisinde yakalanıp adalete teslim olacaktır. Arkadaşlarımız yanında ADÜ'ye, Adnan Menderes Üniversitesi'ne gittiler. Oradaki bütün hazırlıklar tamam. E, ben de biraz sonra hareket edeceğim.